Anlattım tane tane. Kızım bak benden var bir tane. Bakıyorum hala sende iş yok.
Niye seksen altıda kaldı bu ya?
Bende de aynı kanka. Senin uğruna. Oh, lütfen.
Allah Allah.
Herhalde üç dört yıldır Darius oynamıyorumdur ha.
Darius oynayanın kendine saygısı yok.
Seni görme çok yakın.
Acaba nasıldı ya? Kostüm de iyi denk geldi bakalım. Ya şu Prime Gaming sağ olsun ya. Tüm çarlarımıza dizdirdi abi <laughs> kostümleri.
Valla Char R P gördü anasını satayım ilk defa.
Harbiden kanka ya. Var ya. Prime sayesinde aldığım kostümler e, kutulardan kırdığımın on katı amına.
Bu, bir oyun bu kadar yavaş açılamaz ya.
Utku yok. Adam lanetledi.
Senin bildiğin oyunlardan değil.
Vallahi.
Yalnız rakip çok kanser olmuş be. Ya biz de öyleyiz gerçi.
Ben,
Benim çar biraz bana useless geliyor şu an ya.
ben hayatım boyunca ölmeyeceğim.
Senin çar efsane burada.
Nasıl, ne yapacağım ki tam olarak? Anca
Kök.
Yo, W koy, W tutturursan üç kişiyi direkt maçı bitiriyor ya.
ultisi vurur şey yapar. Ha evet, onun öyle bir şeyi vardı, doğru.
Yapabileceğim mi? Hayır.
Ananı sikeyim, bu ne ya? Bu nasıl bir
Tabii ki de hayır abi, manyak mısın ama? Neydi o? Benim de içinde olmam lazımdı. Öyle bir çalışıyordu.
Şöyle bu oyunda bir de ama sen kar topu almamışsın ki.
Evet.
Oğlum aram kar topuyla girilir.
Sabahtan beri almıyorum abi. Anasını sikiyorum herkesin. Gerek mi var?
İşte bu kadar basit.
Yok şimdi bu Eko'da işe yarıyordu ama.
Öyle lazım oluyor.
Eko'ya bayağı lazım oluyor.
Sıkıntı yok, devam ki.
Ada, adamların içine giriyor ya.
Lütfen. Lütfen.
İyi ha Yasin.
Bir, bir penta atar ya.
Yasin ne oldu lan? Su- Küstün mü ne yaptın bize?
Yo niye küseyim abi?
Ha, ne bileyim.
Yasin'im be.
Yok be. Ne?
Geçen maç hiç konuşmadın.
Konuştum.
Yasin'in sesi çok az geliyor ya. Sadece bana mı?
Evet az geliyor benim. Format attım da neden öyle oldu anlamadım ya.
Şükür açıldı amına kodumun oyunu ya. Öyle miydi lan?
Oktay, Emre'den sonra gördüğüm en çok küfür eden adam seçiyorum seni.
Benim mi?
Eyvallah.
Oktay'ı Oktay'ı.
He. Evet Oktay,
E bizim ama bizim Emre o kadar değil şimdi.
Oktay da iyi değil ya.
Abi oraya haftada bir giriyorum. Stres atmaya giriyorum. Küfürümü edip çıkıyorum.
Doğrudur oğlum, bir şey demiyorum.
Ya nereye
Oğlum bir insanın bu oyunda stres atma ihtimali yok amına koyayım.
Daha çok
nereye
Ben atıyorum lan aslında.
stres oluyorsun.
Onu nasıl beceriyorsun ama?
Harbi. İşte ama ben normal oyun atmıyorum hiçbir zaman. Genelde Aram ya da Urf atıyorum. Giriyorum skill'lere basıp yok ya.
Urf daha çok kanser ya.
Giriyorsun işte eğleniyor. Kaybetsen de bir şey olmuyor.
Yani ciddiye almaman lazım yani. Böyle bam gibi oynaman lazım.
Bu nasıl bir kostümmüş lan?
beni kesemezsiniz. <clears throat>
Oo, biz ölelim.
Domino taşları gibi. Ulan ölüyorum lan.
Ne oldu? Hiçbir şey alamadık amına koyayım. Hep de öldük ya.
Oralara hep öldük biz.
Heal da yok amına.
Ben şimdi Warmog almıyor muyum ilkten?
Adamlar ölmüyor ki amına koyayım.
Evet. Oha Ryze. Böyle bir çar vardır LoL'de.
Ağzımıza sıçtı az önce.
Geliyor geliyor şimdi. Stun geliyor.
Yaptım şeytanlar.
Bak hazır mıyız? Hop. Yediler. Oynayın. Bu kadar mı oynayabildik?
Bu kadarımız bizim.
Eyvah. Eyvah öldük.
Abi,
Bu kadarmış.
abi birazcık çabuk mu öldük ya? Mahvolduk.
Allah Allah, bu neymiş?
Adamların canı gitmiyor ki abi.
Ya adamlar full full C C yani.
Adamları hem full C C hem de canları gitmiyor yani. Tanklar bir de.
Ya ben hiçbir hasarım yok benim şu an oyun başı.
Ben ne yaptım ya? Oğlum hiç acımıyorlar ya. Fena.
Neyse bir oyun da zor olsun ya.
<laughs> Mundo'nun rep- replikleri mükemmel yalnız. <laughs>
Aha aha.
Sen oyunu sesli mi oynuyorsun lan?
Evet.
Lan heal boşa gitti. Aç gibi kile atladık ya.
Mundo hep söyler yanlış tedavi diye bir şey yoktur diyor.
Evet.
Ölmüyor ya.
Diyor ya. Benim canım bitmiş, benim haberim yok amına.
on iki dikiş.
Çok yalnızdım. Ne bir şey.
Ay ne oldu öyle? Kaçıyor ne ya? Kim atıyor bunu?
Vex.
Amına koyayım ya.
Cücük boylu bir şey var mı?
Kafeste gibiydim. Sonunda ayıktım.
Ah can.
Ayıktım ve çok yaptım.
Gelin lan cana gelin.
Sana saatler artık. Sen attım ona. Güzel. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan öyle? Oğlum Mundo ne yapıyor?
Bir şey...
Ben ne oldu daha demin? Vay iyi, vay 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 adam vay etti.
Lan
Si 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 si.
Oo yaraydık.
beni öldüremezsin ki beyefendi.
Dönüşü muhteşem oldu.
Lütfen uzaklaş cidden. Sonunda ayıktım, ayıktım ve çok yalnızdım. Mutfak çıktım.
<laughs>
Tam mı saatim? Erken.
on saniye cooldown ne amına koyayım.
Bunda çok iyi doktor. Hastalar bir daha geri gelmiyor.
Sana attım. Öldü.
Amına koyayım beni bir bırak be.
La bir sal harbi ya. Sikeceğim amına koyayım.
Aldı götürdü beni ya. İşin kötüsü item'ı da çekemiyor.
Ya durduğum yerde öldüm amına koyayım ya.
Yok çekti tuttu. Hayvan gibi para geliyor lan burada. Şerefsizim çok yakıştı.
Ben kafeste gibiydim. Zamanla yıktım. Yıktım.
Lan yediler.
Bizim Fizz ne yapıyor?
Yalnızsın. Aha. Oktay, Oktay beni öldürttü ya.
Nasıl yemediler ya? Ben de ölüyorum birazdan. Ha ölmedim.
Aa ölmedin lan.
Lan em bitti tam gidecekken.
Bak.
Ya dördüncü karede tuş atanmamış ve potum ısrarla oraya gidiyor. Basamıyorum. Mouse'la basıyorum potu amına koyayım.
Oğlum, nelere ağlıyorsun?
Ya o
Her gün farklı bir şeye ağlıyorsun.
e, itemlar yok mu abi?
Evet.
Ananı avradını öldüm.
Ah gelmedi. Itemlar yok mu bastığımız? Onların dördüncüsünde tuş yok. Hiçbir şey yok yani orada.
Aa ne oldu? Ne oluyor oğlum? Daha demin ne oldu yine?
Pot da oraya düşüyor. Basamıyorum pota.
Ne bu heyecan? Oha.
Bu ne amına koyayım ya?
Vex ne yapıyorsun beyefendi?
Ne yapıyor bu Mundo'ya ne olmuş ya?
Sen niye Mundo'ya şey yapıyorsun ya? Ne anlamıyorum ben, ne olmuş?
Çara ne olmuş? Çara bir şey olmuş. Değişmiş çar amına koyayım.
Çok bu boka benzememiş.
Mantar falan düşürüyor amına koyayım bir şeyler.
Ya illa bana şey çıkaracaklar ha. Ruh gömleği. Bu durduk yere dayak yedik ya.
Bunlar bizi dövüyor ya. Ah.
Ben kendim kendimi kestim ben ya.
Aman vermiyor.
Doğa ata.
Şurada sanki biri var ya. Evet.
Bak orospu. Ya o ne ya?
Makai girip ben de atarım ulti multi ha.
Ya.
Lan nasıl ölmedi o?
Ya anasını şimdi
Ruh.
Ya öl be amına koyayım neymişsin ya?
gerçekten amına
Aa.
Aa, ölmedi.
koyayım ya.
Ha, öldü.
Neyse kötü oynamadık ya.
Adamlara vuruyorum vuruyorum ölmüyor amına koyayım ya.
Woman.
Aa, item almadım amına koyayım. Süper.
Çok yalnızdım.
Hadi bakayım ruh gömleği varmonk yapacağım lan. Tank çıkmayacaktım, eğlenecektim de.
Karşıdaki Swain bile tank çıkıyor abi. Adamlar o kadar tryhard.
Harbi. Yani tamam. Gel. Gel. Geri zekalı seni.
Ya skill'lerimi bozdum şimdi.
Ölmedi lan adam. Adam ölmedi ya.
O da mı tank? Yo adam tank da değil. Benden çok dayanıyor. Allah Allah. Hmm. Why so serious?
Bunlar bize bir kalın geldi.
Kim o? Fazla dayanan.
Lee Sin.
Lee Sin.
Hiçbiri tank değil ki. Sadece aptal.
Sizden damage çıkmıyor çok abi, ondan öyle oluyor ya.
Ben Mundo'yum.
Ben daha A P çıkacağım da vuracağım amına.
Biz, biz last hit bekliyor amına koyayım yanında.
Ah be. Patladı mı lan?
Ben ne zaman ölüm, ölümsüz olacağım ben ya.
Adamlarda Wave Clear da var bu arada ya. O ne lan? Nereden can geldi ona?
Evet o bir şey bak. O daha demin de aynısı oldu ona.
Gerçekten ne oluyor bu oyunda? Yok, herkes tek atıyor.
Herkes A B olmuş amına.
Ya yarı canım gitti abi durduğum yerde anasını.
Geliyor. Işın geliyor yana.
Aa,
Allah Allah. Neyse umut var ya. Çok da çaresiz değil.
Demir çıkmıyor nedense. Çözemedim.
O ki full
Ne zaman?
Ya ya ben basmadım ona ya.
Q spamla Q.
<laughs> Amına koyayım ya.
Ben ne zaman, ne zaman ölümsüz olacağım lan ben?
Ne oldu? Bundan nerf mi yedi oğlum? Normalde şu an senin ölümsüz olman lazım zaten.
Tek atıyor adamlar.
Bitirdik ya. Bitti bu oyun. Adamlar yeni kesmeye başladı amına.
Baksana yarı canım gitti bile. Neye gitti? Neye öldüm ben?
Ya beni nasıl tuttun sen ya? Of. Allah aşkına bitin şu oyun ya. Bak flash.
Bu neye güveniyor amına koyayım böyle? Bir şeye güvenmiyormuş. Bayağı mallık yapıyormuş. Oha.
Abi bana böyle vuran size neler yapmaz, kaçın.
Niye bu kadar böyle çok damage atmaya başladı bunlar? Ya nasıl değmedi be?
Lan. Hadi be şu Warmog'u bitirmeden oyunun bittiğini görmeyeyim ya.
Oklu bela abi adamın adı. Yapacak hiçbir şey yok.
Flash'a bak ya. Flash'ın hiçbir değeri yok adamın için.
Tek düşündü kill.
Vayne'e bak amına koyayım.
Ölme lan gelip.
Ultim yokmuş. Ultim var zannettim.
<laughs>
Swain ölür.
Bu ne amına koyayım ya.
Swain ölürsem annem ölsün demiş
Ölümsüz o oldu ya.
Adam ölmüyor amına koyayım.
herhalde.
Gel lan bu çocuğu.
Ben de ölmedim ha. Bayağıdır.
Geber artık geber. Ha.
Teco kes şunu artık ya.
Asıl ona. Heh. Helal abi.
Ah bir Warmog çıksaydım da şu canım saniyesinde de olsaydı ya. Çok huzur verici.
Dolmuyor oğlum, ben çıktım dolmuyor öyle öyle.
Doluyor, dolması lazım. üç K'ya geçiyor mu canın?
üç iki yüz.
Peki dolması lazım kanka.
Ben fight'tan geri çıkmıyorum, biraz da ondan olabilir.
Tabii canım.
Aa, ne yaptın abi?
Ölmeyin tamam artık. Çık çıkamıyorum. Ben öldüm, siz ölmeyin bari. Lafı sattın ya.
Koşuşa bak. Ananın amını sikeyim senin ben orospu çocuğu. Koşuşa bak ya.
Teker teker avladılar amına koyayım. Keşke hep beraber girseydik.
Adamı yakalayamıyorsun ki anasının amı gibi koşuyor kanka herif.
Ve
Lan ulti basayım bir bırakın ulti basayım ya. Allah sizin belanızı versin ya.
Şaka gibi amına koyayım.
Aa bu ne C C amına koyayım ya. Tuttular mı bırakmıyorlar.
baksana.
Daha bitirmiyorlar.
Öl lan. <laughs> Neyse. Ben, ben bu kadar hızlı yok oluyorsam beyler harbi size geçmiş olsun.
Belamızı siktiler ya.
Yani bunu alacağım, ne yapacağım yani?
Lan ben muhafızdan ölüyormuşum ya.
Oha amına koyayım.
Ölmüyor oğlum. Nar da ölmüyor amına koyayım. Ben anlamadım.
Yok kanka hepsi ölümsüz ya. Bırakın da bitirsinler abi.
Ben niye ölüyorum peki? Kimsenin ölmediği bir
Ha Swain hadi öldürün
Bak bak
diyarda.
abi Swain'i.
bak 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 bak. Hayvana bak hayvana.
<laughs> Baba flash atıyor.
Hayvana bak hayvana. Of.
Kamil'e bak.
Darius keser herhalde onu ya. O kadar da.
Keseceğim ya, keseceğim.
Anama manama iç. Heh, canı gitmeye başladı.
Tamam.
Keseceğim, keseceğim.
Ben bir buçuk vuruyorum adama.
Aa ace attık lan.
Oley be.
Dur bakayım canım ne hızla doluyor. Dol hadi lan. iki yüz yetmiş üç doluyor, güzel. Fight gir çık yapabilirim arada.
elli gold bekliyorum ben.
Şimdi minyon ölecek. Ha bilerek yapıyormuş.
Keşke kestirmeseydik de tilt olsaydık.
Dürtelim biraz ya.
Siz beni boş verin. Bekleyin beşlenelim ya. Ne yapıyor oğlum bu ne cesaret ya?
Sen bana da dalmazsın ya. O kadar da değildir herhalde.
Öldü öldü.
Gel gel. Lee, Lee beni çok uzaklaştırıyordu hepsinin içinden. Tamam çık
Abi
Şu Ryze'ı bir yakalarsak güzel olur aslında da ananı am.
abi. Çık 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 çık. Of of of.
ya Brent vurur. Ben Brent'in önünde duracağım.
Koşuyor Ryze ya. Koşuyor koşuyor. Durmuyor adam. Şuraya bak am.
<laughs> Şey ya ödüllü maç ha sanki.
Hadi lan Oktay. Evet.
Salak herif ya. Bu arada ben çok vurdum adamlara ha.
Oktay. Oktay oynadı Oktay. Nerede lan Oktay? Ona değil ona değil. Onu üç günde kesemez.
Of. Of.
Uf. Oğlum neler yapıyorsun lan? Hemen götün kalksın girin zaten.
Tamam abi.
Ne yapacaktım artık, o kadar oyalayabildim.
Kaç.
Ben bu arada bayağı iyi vurdum adamlara.
Nereye kaçayım abi, adamlar bizim tarafta.
Ölmeye çalışıyor herif. Sapık mıdır nedir amına.
Benimkisi. Hadi lan Darari. Kaç gold lan bu? Oha üç yüz gold bekleyemem.
Darari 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 darari.
Hayvana bak hayvana. Kestiniz onu, kestiniz onun, bitti işi.
Ananın amına gir.
Vursana abi.
Al şunu da al.
Adamın yanında yürüyorsun.
<laughs> Kim lan ben mi?
<laughs>
Hayır canım onun Q'sunun ucuna denk getirmeye çalışıyorum.
Hayır inhibitörü vermeyeceğim.
Patlat ağzına. Patlat ağzına iki tane.
Sana önden gidiyorum har har. Biri gelsin diye.
Abi eski Mundo daha güzeldi ya.
Neredeyim amına koyayım, kayboldum.
Listen, listen.
Geldim Lee'sindeyim. Ben bir ulti basayım da geri çıkayım. Köpek mi balığı?
Söyleyeyim mi? Aldık oraya.
Oo duvar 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 çok kötü oldu.
Hayır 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 hayır.
Aldınız aldınız
Stun attım Nara.
Çok
aldınız aldınız.
Ben
Tek kaldı.
güzel, çok güzel.
Nara stun attım.
şeydeyim.
Tek kaldı tek kaldı. Swain koşuyor.
Bir daha stun attım. O da öldü.
Bak bu adam hep bunu yapıyor. Ne yapıyor?
Allah.
üç yüz kilometre yol mesa mesafe ya neyse.
İki öldük.
Bilmiyor amına koyayım. Lan bir sal
Bu orospu çocuğun.
Nasıl o?
amına koyayım. Bu ne?
Bir şey diyeceğim. İlk fight'ta ölüp doğup ölüp doğup mu geldi bu?
Daha demin kestik işte
Yoksa sonradan mı
Ananı avradı.
öldü geldi.
geldi?
<laughs>
Ya aynı fight içerisinde ikinciye gelmedi değil mi?
Hayır hayır.
Ha okey tamam.
Burada kestik ya.
O zaman o yüzden kesebilmişiz adamları.
Oğlum bu ne? Adam dört bin can çekiyor. Şaka mı bu?
Ölümsüz amına koyayım.
O zaman bir Q tutturup kaçsana. Dur geliyorum lan dayanabilir misin?
Oğlum onun da Rylai var galiba. Beni de şey yapmıyor.
Gel gel lan gel bize doğru koşsana bize doğru. Bize doğru koş.
Kanka o beni kesemez. Kesse şimdiye kadar kesmişti.
Geldi geldi geldi. Morali almamız lazım bu arada da. Aldım ben şey ağır yara.
Orada orada orada. Hayır. Lan yeter sal beni. Hala beni peşliyor ya.
Abbazam mı?
Hadi Warmog bir işe yara. Boşuna mı aldım seni?
Of of. Vurmayın lan. Oğlum <laughs> nasıl o kadar vuruyorlar ya? Allah Allah, büyü direncin hiçbir anlamı, önemi, kıymeti kalmamış ya.
Bu ne amına koyayım? Osurdu bana, öldüm ama.
Ben korumaya çalışıyorum seni. Arkana ışınlandı şerefsiz.
Bak bak arkana ışınlandı.
Kaşara bak kaşara.
Önünde duruyorum. Önünde duruyorum. Abi bana vuruyormuş lan.
Öldün abi, öldün abi, öldün.
Oğlum önünde dur. Q'muyu atsana Ozi.
Kanka
Bayıldı. <laughs>
o öyle bir şey değil o ya. Ben adama yirmi vuracağım diye bütün skill'leri yedim.
Ryze biliyor bu arada ya.
Kestin ha kanka, kestin ha. Patlat yok mu ulti multi?
Ah,
Amına koyayım, çok kötü oldu.
Hayır değil.
ah abi.
Yok hiç.
Doğdunuz doğdunuz. Hadi beyler. Abi Ryze beni nasıl kesiyor? Bana beş buçuk K büyü vurmuş. Nasıl becermiş?
Ya o canı almayacaktın ya. Oo yarraymış ki.
Swain'in canına bak yedi K. Swain'in nasıl canı yedi K benim değil?
Ben bir şey yapamıyorum bu arada. Böyle bekliyorum. Siz de bakıyorum base'te iyisiniz.
Geldim geldim geldim. Beyler doğdunuz.
Oo ne bizim takım A F K amına koyayım. Saldı bizim takım.
Hayır, hayır.
Abi bunların canı bir şeyle doluyor bir şey.
Ya benim eve ultim hiç vurmuyor kimseye ya.
Karşına
Adama şey attım he. Ağır yere attım bak. Can çekemeyecek şu an. Öldü.
adam götümüzü kesiyor.
Hala atıyorum. Hala atıyorum. Bak can çekemiyor, can çekemiyor, gir. Helal.
Oley be.
Götümüz ayrıldı amına koyayım.
Sizin de çıkmanız lazım. Çıkın, adam can çekemesin. Lan daha bir iki tane kule aldım oğlum.
Ne ki o kanka, ne çıkıyoruz amına.
Morellonomicon.
Gene birileri heal aldı bensiz amına.
Ya amına kodumu fizi ya. Sikeceğim şimdi.
Ya sikeceğim, bütün heal'ler gitti amına koyayım.
Gel vur şuraya.
Ben otuz canım var ya.
Gel vur şuraya. Kulelerin üçünü de açalım. Gel gel, ben direkt tanklayacağım.
Çamayız, Ryze doğdu.
Gel gel gel.
Diğerleri de doğuyor.
Vurun, tek atacağını zaten. Gel inhibitöre de gel. Gel.
Öldü lan bu. Öldü öldü Ryze öldü.
Ryze ölürse kazanırız.
Tamam. Çık abi şimdi bir. Çıkabiliyorsan çık, süper oynayacağız ya. Çık.
Ben koruyorum. Vex'teyim.
Sana attım. Öldü.
Vex'i de kestik.
Ölüyorum. Ölmüyorum.
Ölmeyeyim lan şurada.
Ya bu peşime düşüyor benim yaratık orospu çocuğu ya.
Abi adam on k canı var. Bu ne amına?
Aa, o nasıl on K can yapabiliyor? Ben nasıl yapamıyorum ya?
yedi bin iki yüz can ne amına koyayım? Allah Allah.
Görüşürüz.
Değil mi ya? Bitti galiba.
Bu ne oğlum?
Oğlum çelik yürek neymiş?
Bitirmiyor da kaşara bak amına koyayım.
Ben de mi alsam çelik yürek alamam ki.
Bitti abi, ne alıyorsun da?
Ha, bunlar bitirmiyor. Kaşarlar. Yok bitiriyor. Ne yapıyor?
Bitirir bitirir.
Ben şimdi sikeceğim ki onu.
Hadi. Kazanıyoruz. <chuckles>
Allah. Ben de şey aldım.
Salak hadi siktir git amına kodum.
Can kesme aldım.
Bak minyonlara bak.
Ya hiç vuramıyorum gibi geliyor bana ya.
Hiç vuramıyor zaten.
Belamı sikti amına.
Ya abi bitsin ya hadi alt F dört çekeceğim şimdi ha.
Ryza, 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 Ryza.
Taşak geçiyor herifler ya.
Lan yendik lan yendik.
Lan ananın amına sokayım senin ya.
Aldık.
Cana bak dolup dolup duruyor ya.
Bu ne lan?
Biz lütfen. Kia, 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 Kia.
Biz niye ısrarcıyız bu oyunda ya?
Heh, gel. Ben, aa beni kesti lan. Nasıl kestin? Şerefsiz.
Ya.
Kesiyoruz bu arada adamları ha hep.
Hadi bitirin ya.
İkidir ace yapıyoruz yani.
Adamlar kazanacağından o kadar emin ki.
Bence bunu kullanarak onları sikebiliriz.
Ultini stackleyip atsana.
Ne?
Stacklemeden atıyorsun az vuruyor adamlara.
Ben mi?
Hayır Sercan abi.
Canı az gördüm de atıyorum işte ya.
Çok vurmuyor stack olmayınca o yüzden.
Ne oldu? Niye çekemiyorum? Item alamıyorum ben. Base'ten mi çıktım? Allah belanı versin oyun ya.
Lan geri gi- geri girince olmuyor mu?
Olmadı ya. Sikeyim annesinin amını ya. Çıkmamışım da base'ten bu arada.
Ananı avradını tek attı. Ya beni bir sal kanka Allah için ya.
Geldim.
Beni bir sal amına koyayım.
Geldim geldim. O öldü o. Öldü o, öldü bu, öldü bu, öldü bu.
Sana attım.
Tutuştur attım. Tutuştur attım ben de.
Güzel.
Bitti bu oyun, bitti bu oyun. Narı da kestik mi? Lee'sini de kestik mi?
Ya ben bak moralini falan aldık ya hemen ölüyor adam.
Ben de aldım evet.
Aptal gibi almadık amına koyayım.
Abi hayır. yedi K canı nasıl olabiliyor?
Bir saattir işkence çek-
Ben hala oradayım. on iki bin.
Ya ultim orada mıymış benim ya? Abi bu adam hiç canı gitmiyormuş gibi geliyor bana.
Ben attım. Atamadım.
Yok mu bir tutuştur mutuştur bir şey şunu amına? Öldü. Bitti. Ryze geldi.
Amına koydum hepsinin. Hepsinin içinden geçtim.
Bitirmeyin bitirmeyin dedik, oyunu kazandık ama.
Ee, böyle. Vurun lan vurun. Seri maçınız gibi vurun.
Hop.
Onların da götü kalkmasaymış kardeşim.
Easy game. Easy game.
Aynen öyle.
Neyse ben çıktım hadi görüşürüz.
Bu oyun akılla kazanılıyor.
Ha.